Merhaba arkadaşlar. Neniz bir size de biliriz.
Tamam. Heyecanlı mısın?
Evet.
Oley, hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Haydi. Koş.
Hadi.
Evet, Çağan şimdi ilk defa deniz bisikletine binecek. Bakalım neler bekliyor bizi.
Tamam.
Hadi.
Haydi sür babacım de.
Hadi şu babacığım.
Fıskiyelere ve kıyılara çok yaklaşma.
Hadi.
Geri pedalla devam.
Hadi gezdir bizi de.
Hadi.
Geri.
Başlayalım de.
Evet.
<laughs>
Hadi.
Evet arkadaşlar, Çağan.
Kaptan bu gitmiyor.
Evet arkadaşlar. Biz.
Çağan size göl turu yapacak şimdi.
Allah Allah.
Baba şu açalım.
Başladık.
Bastık.
Pedal yok mu var ya? Ya benim ayaklar şey oldu.
Wow.
Wow.
Şuradan şöyle mi gidelim?
Evet, şimdi ileri gidiyoruz.
Hadi.
Hadi baba hızlı de.
Hadi baba hızlı. Hadi.
Tamam oğlum, gidiyoruz bak.
Hadi. Gidiyoruz.
Oley.
Oley.
Eğleniyor musun?
Evet.
<laughs>
Bak burada bir tane ne var?
Ne var sen söyle.
Burada bir tane pis
Fıskiye. Evet.
Baksana ördek. Küçük ördek.
Wow. Evet, çok tatlı.
Çok tatlı.
Evet.
Herkes gemiye binmiş değil mi Çağan?
Herkes yemeği bilmiş.
Biz de bindik.
Hı hı. Biz de bildik. Ben de bunu taktım.
Onu biz niye taktık peki?
Bunu biz gemiden taktık.
<laughs> Gemiden taktık. Biz bunu eğer bir kaza olur, bir şey olursa suyun üstünde kalabilmek için taktık değil mi?
Hı? Evet.
Bunun adı can yeleği.
Hı, sen
Evet oğlum. Miami'ye gidelim.
Miami'ye gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
<gasps>
<gasps>
Ne bu?
Ne bu?
Bir sürü de fıskiye var değil mi?
Bir sürü de kepçe var.
Yel gibi kaçar. Bugün Cumhuriyet Bayramı değil mi oğlum?
Baksana o tarafa doğru çekiyor.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Hadi arkadaşlarının Cumhuriyet Bayramı'nı kutla. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun de oğlum.
Neyse arkaya geç istiyorsan fotoğrafımızı çekelim.
Hadi.
He.
Çağan hadi. Çağan. Çağan'ın biraz morali bozuk arkadaşlar.
Ben bütün çok iyi geldim. Sana görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sana anana unutmadım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.